Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir iPhone'u veya herhangi bir telefonu nasıl web kamerasına dönüştüreceğinizi göstereceğim. Bunun için herhangi bir tarayıcıya girmeniz gerekiyor ve burada ihtiyacımız olacak. Hemen telefonumda ve bilgisayarımda DroidCam adlı programı açıyorum. Giriş yapıyoruz ve bir Windows istemcisine ihtiyacımız var. Tamam mı? Kurulum dosyasını indiriyoruz. Yaklaşık 10 dakika sürecek. Kuruyoruz. Evet tıklıyoruz. İleriye tıklıyoruz. Kuruyoruz. Bilgisayarı ve telefonu aynı IP adresine bağlamanız şart. Adrese mi? Adrese. Ben zaten telefonuma indirdim. Telefonda sadece rakamlar göreceksiniz. Tamam mı? İşte. Bu rakamları bilgisayara girmemiz gerekecek. İşte. Telefonunuza da indirin. Play Store veya App Store'da bulabilirsiniz. Ben App Store'dan indirdim. Mükemmel çalışıyor. Şimdi telefonumda rakamlar belirdi. Bilgisayarımda ise programı açıyorum. Telefonda yaklaşık olarak böyle görünüyor. Tamam mı? Programı açtıktan sonra işte bu rakamları ve portu buraya giriyoruz. Tıklıyoruz. Tamam mı? Sonra yeniden başlata tıklıyoruz. Hemen bulamayabilir ama şimdi telefonumu buldu. Tıklıyoruz ve cihaz ekleye basıyoruz. İşte telefonumu bağladım. Sizinle Waylohr birlikteydi. Herkese hoşça kalın.